Arkadaşlar.
Biz artık bunlarla oynuyoruz. Yine oyunu yapacağız.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün biz oyuncaklarla oynayacağız. Bunların adının ne olduğunu saçını 10 kere gösterdin Talya'cığım.
Ama bak baksana ne yaptım.
Bunların adını
On kere göstereceğim.
Bunların adlarının ne olduğunu
Işıklar bakın bu kadar.
Tamam.
biliyorum.
10 kere <laughs> Bunların adının ne olduğunu bilmiyorum. İnşallah bu sefer yorumlar açık olur.
Ben bildim.
Geçen videoda yorumlar açıktı.
Adını Google olsun Google.
Eğer
Ben bunların adlarının ne olduğunu biliyordum. Çocuk oyuncak
eğer eğer yorumlar açıksa lütfen bunların adını söyleyin. Tamam mı? Öyle. Ee, o yüzden şöyle ki bunları niye getirdik? Bunları herhalde herkes oynamıştır en azından bir kere veya görmüştür.
Evet. Uy.
Ee, şimdi bununla ilgili şekiller yapacak Talya ve Dilvin.
Bizim bunu aldığımızda bayağı olmuştu ama
Bir yıl önce bir yıl. 2020 yaz ayı.
hayır ya 5 ay falan olmuş.
Bir yıl işte 2020 idi yaz ayı.
Hadi yapalım ya.
Öyle. Yere düşürdüm. Aferin. Şimdi
Sen daha var mı bakayım?
acı
Ay.
Dur.
yok yok. Getirdim ben. Talya'cığım yok yerde yok. Bak yok.
Tamam.
Başlayalım mı? En güzel şekli yapan kazanır.
Evet. Ben dur böyle yetiş şey yapamıyorum.
Evet.
Böyle yapıyorum.
Tamam. Şimdi buradaki en güzel şekli yapacak kazanacak.
Bir.
Hayır.
Ben hakem olduğum için ben sayacağım.
Taş makas yapalım.
3 2 Evet.
Hayır hayır hemen alıp yapacağız onu.
Hayır hemen yapmayacağız saçını. Sonra olmaz.
Saymayacağız. Alacağız yapacağız.
Sayma.
Hayır diyecek ki.
Bir karış yardım bağladı.
Evet, Talya şey e, saymaktan nefret ediyor. Yani zamanın olmasını nefret ediyor. İstediği kadar sürmesini istiyor. Eğer e, zaman tutarsak da ağlıyor.
Biz çocuğuna bir kere saymadık.
Tamam, hala unutmadın onu.
Hadi hadi.
Bir şey olmaz.
Sen süre yap. istediğin kadar yapabilirsin.
Evet. 3 İstersen sabaha kadar istersen 2 saat istediğin gibi ama tabii sabaha kadar yapmam benim işim gücüm yok.
Şimdi yap. Sabah kadar videomu
Size mi bakacağım hep. Evet. 3 2 1 Başla ya da taş kağıt makas yapın.
Yine herkes aldı.
İlk önce ya da yapın yapın. Tamam yapın hadi yapın. Acaba ne yapacaksınız?
Benim aklımda çok güzel bir şey var. Sen niye hızlı yapıyorsun?
Görmedim.
Bence eğlenceli.
Bence şöyle bir tane daha benden var.
Ne?
Bir tane ben adam yaptım bak.
Yani şöyle söyleyeyim. Evet aferin.
Sen de sakın benim yapacağımı yapma.
Ringa.
Şöyle söyleyeyim. E, evde yapabilirsiniz çünkü bunlar da çok güzel evde olabiliyor. Eskiden yapmıştım.
Aa, aa doğru.
Çok güzel olmuştu.
Ben
Oo, eskiden ne evler yapardım ben.
ben ev yapıyorum.
Ben burada böyle bir şeyler biriktiriyorum ama şu an hiç kimse galiba içerisinde
Şöyle saçma sapan şeyler artı işaretine benziyor bakalım.
İki adım iyi.
Hayır, biz bunlara adam diyoruz, adam diyoruz.
Evet artı işaret. Adam bunlar adam mı?
Evet ben ben diyorum ya adam yap.
Evet adamlar bunlar bak. Bunlar elleri, bunlar ayakları, bunlar da
Bence şöyle. Bakın. Bir buraya da bir artı bir.
Hayır ben başka bir şey düştüm.
Öyle.
Yani düştüm yoksa ben mi yanlış yaptım?
Sen yanlış yaptın. Fizik hatası.
Benimki bir Abi de fizik.
Asla bunun kalp olması gerekiyordu.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Gerçekten de doğanın dengesini bozdum.
Bak.
Bakayım.
Ama dur.
Aa bu güzel olmuş.
Bunun kalp olması
Talya'cığım onu var ya şöyle bununla yap. Bak bununla bununla daha iyi olur.
Aa tamam.
At bunu.
Bence evlenmeli.
At bunu at. Bak şu kırmızıyı at.
Bak.
Harika.
Nedense kendi videolarımızı izlediğimde benim sesim ona çok kötü geliyor. Annem de diyor ki insan kendi sesini dinlediğinde ona kötü geliyor ama insan sesi çok güzel.
Ben de kendi videolarımı izlediğimde sesim ne kadar da kötü diyorum.
Benim kişi şeylerim yapma.
Ya hayır ben başka bir şey yapacaktım.
Ama bunu onu çok bitiriyor.
Talya sana bitirmiyor bak yavaş yavaş.
Bitiriyor hem de bunlardan iki de yapıyor.
E iki sen bak burada iki tane yapmışsın eşit.
Kırşın. Sen burada 112 tane yap.
Bak eşit eşit o iki tane sen iki tane bunu yaparsan üç olur tamam mı? Talya senin kaç tane abonen var? Söyle bakalım.
Tamam bak.
Söyle kaç tane abonen var bakalım bilecek mi?
Hayır söylemeyeceğim.
Yani bütün millet biliyor.
Bak buraya oturacağız. Biri bir tane buraya oturacak.
Bütün millet değil. 4 kişi biliyor.
Sen buraya biri oturacak buraya buraya.
Evet. Talya söyle kaç tane abonen var biliyor
Bence
Hayır söylemiyorum.
musun?
evlenmeli.
Abonenin olduğunu bilmiyor musun? Bence bilmiyorsun çünkü biz 44.
44.
Bilmiyorsun.
Ama bak ne yapıyor?
Neyse boş verin siz. Evet.
Ama gene bu kalp olmadı.
Sen
Abuş bana öğretmişti. Çok güzel o kalp yapmıştı.
fizik hatası yapıyorsun. Yani bunu bir tane fizik öğretmeni görseydi herhalde mesleğini bırakırdı.
Bak. Ayaklarını yaptım.
Ama Tanrı çok yapıyor. Bu ne ya?
Mızıkçılık yapma Dilvincim. Ama sen çok güzel şeyler yapıyorsun Talya'cığım. Benim
Yo aynı şeyim gibi yapıyor şeyim.
Talya'cığım sen çok yeteneklisin ama bak burada da terbiyesiz.
Yetenekliymiş.
Yetenekli senden yetenekli olduğu çok belli.
Büyük nerede?
Büyük, büyük değil, büyük. Sen Y harfini
Onun adı artık büyük. B harfini terli.
Nerede? Bunu bunu.
Evet, onu Talya'ya ver.
Ver ya.
Talya'cığım bak bunun ikisini birleştirip de yapabilirsin şöyle.
Hayır.
Bak, bak böyle yapabilirsin. Aynısı oldu, farkı yok.
Bence evlenmeliyiz. Bu şarkıya takmaya gelmiş.
Evet. Nasıl geçiyor?
Saniye takmayacağız.
Çok kötü.
Niye? Biraz sesimi kaldırdım.
Niye?
<laughs> Anlamadın mı?
Geldi.
Yani
Benimkisi hala olmadı çıldıracağım.
olmaz ki.
Olmaz ki buna takacaksın.
Ya ya ben
Ama bak adam neye çıkmıştı?
Oo, bak adam da yapmış. Hayal gücüne hayran kaldım.
Bak.
Evet, bakıyorum.
Bak.
Şeyimi ısır.
Popo bu, bükümü iyi.
Sen de bu tür şeyler öğretiyorsun.
Ne zaman öğret?
Kuşu böyle.
Tamam. Aferin.
Kalp oldu. Aa burası daha uzun oldu.
<laughs> Sen fizik hatası yapıyorsun.
Sen de kal.
Nerede yapmışım? Nerede?
Ay. Bunu bir şey söyleyeyim mi?
Bak.
Bilim adamları görse vallahi.
Kuş.
Ama ben oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Sen de çok kullandım.
Bu hile.
Mızıkçılık yapma Dilvin Hanım.
Ben de çok kullandım.
Oynamıyorum.
Kız pes etme be. Bir daha yap son kez yap. Oldu oldu olmadı olmadı Talya kazanıyor. Hadi bakalım.
Ben kalp
Kuş yaptım bak.
Yapacaktı. Bu ne?
Kuş.
kalp yapıp an
Kus. Kus ne be?
kalp yapıp
Böyle.
Ha kuş. O. Talya'cığım sen niye harfleri söylemiyorsun? Z harfiyle değil Ş harfiyle kuş.
Ak geldi.
ben kalp yapıp anneme götürecektim.
Kuş nasıl güzel olmuş mu?
Evet.
Iıı.
Çık çık civciv diyelim biz ona. Ya civciv.
Ve kim ölmüş gibi.
Ölmüş gibi evet.
Evet.
Sen ölen civciv gördün de mi? Ölmüş gibi diyorsun.
Ben gördüm. Ayşegül'ün civcivi öldü.
Ölünce kedi geliyor kuşlar yiyor.
Evinin önünde öldü.
Sen nereden biliyorsun kedi geliyor kuşlar yiyor?
Böyle.
Yiyor, yiyor kuşlar.
Ama bu hepsi yapıyor.
Aha bak bak.
Al al bak senin.
Galiba beş tane olmadığı için fizik hatası var.
Ama bunu bu nereye koyacağım?
Kaç tane bunlar şimdi beş tane değil mi?
Beş tane adam yaptım.
Dur bunu nereye koyacağım?
Ne ne?
Bunu.
Al Talya'cığım.
Hayır! Hayır! Oynamıyorum ya.
Tamam Talya'cığım ver ver bırak.
Hayır.
Sen o gücü.
Oynamıyorum ben.
Bak bak bu güzel bir annem götürecek.
Evet şimdi Talya'cığım bakalım Talya'nın yaptı mı bittikleri?
Oynamıyorum ben. Oynamıyorum. Hepsi onun olsun.
Talya bitti mi yaptıkların?
Çıkarttım.
Ah.
Oynuyorsun hile.
Evet oynuyorsun hile. Mızıkçılık yapamazsın. Sen büyüksün.
Dur da gelmiyor. Girme gel girme girme.
Bebek gibi davranamazsın.
Bana hile yok.
Hi var.
Sen şimdi ağlıyor musun? Boş boş. Saçmalama sen dilini eliyorsun.
Adam bir tane yapacağım.
Tamam Talya'cığım Talya kazandı zaten yani. Talya hep kazanıyor bütün yarışlarda.
Hayır, hayır hepsi yapacağım.
Hepsini değil. Tamam Talya sen yap.
Oldu. Kapatacağım ışıkları.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar dilimi küstü.
Ama hepsi yapacağım.
Geri geldim. Annemin orada videoda olmadığımı görseydi beni gebertirdi.
Ee, evet şimdi.
Dur, dur, hepsi yapacağım.
Hepsini değil Talya'cığım hayır.
Tayla ben sana küstüm.
Göster ne yaptığını göster.
Tayla ben sana küstüm. Akşam seninle yapmayacağım.
Talya hadi. Göster Talya ne yapacağını. Ne, neler yaptın neler yaptın göster. Ne yaptın? Bunu yaptın değil mi?
Evet.
Tamam onu bu tarafa koy.
Hayır. Bunu da çiftleştireceğim.
Tamam bunları bunu böyle bir tarafa koy.
Bu sefer kalbim olacaktı anneme götüreceğim.
Kalbin olacaktı da annene mi götürecektin sen bebeğim?
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Ver bunu. Bunun içine koy doğru da.
Bana bak Talya.
Ver ya. İçine koyacağım bunu.
Bakın bu Talya bunu yaptı. Bu kuşmuş. Evet öyle. Bu da herhalde daha adam tırman, tırmanıyor. Adam hangisi diyorsanız adam bu.
Bunlar benim.
Tamam mı? Böyle. Şimdi göstereyim böyle. Hmm. Evet bu kadar böyle.
Tayla.
Bana verdi ben de şimdi yaptığımı göstereceğim.
Ben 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 bir tek yaptım.
Kek mi bu?
Evet.
Arkadaşlar Talya bana verdi şimdi yaptığımı göstereceğim.
Ama bak kuş kuş güzel.
Evet kuş güzel.
Bak burada bu ayaklarım pembiş. Pembiş
Evet ayakları pembe.
Ama bir tane eksik.
pişmiş. O ben ben bunu aldım.
Talya bak bir tane adamın ayağı yok.
Tamam bu da ayaksız olsun ne var yani?
Bana ne? Kalbim olmayacak annem beni de önce kalp yapmadı diye.
Darwin'cim boş ver. Neyse videoyu bitirelim artık.
Hayır hayır hayır. Talya bir tane versin. Talya'nınkisi böyle alın. Siz öyle sayın.
Hayır buna yuvarlakı.
Talya link koyacağız hangisi kazanırsa.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır. Hayır. Tamam mı? Evet.
Ben de kendi uğraştığım Bitirmeyin, bitirmeyin.
Abone olmayı unutmayın. Like
Hayır bitirin.
Talya bitirme.
unutmayın. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir de burada kızdı. Vurma. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ay kapat kapat.
Sizi çok seviyoruz. Bye.